Aldırışsız dünyada aç kuşlar arasında soyunu kaybeden laden altın anber gardenya. Barış kaybolduğunda çekilen bir bayrağın beyazlığında, yağmurların öldürdüğü nehir taşkınlığında köprüler var kılmak, ürkünçlükle düşkünleşen çağaltının başucuna düşürmek aydınlığı, bir akrebin burcunda intikamın buyruğuyla yaşamak, bir işaret kalıyor alnımda, meleklerin koyduğu, körleşiyor günah, duvarlarına tutunuyorum susuzluğun, siyah şemsiyeler altında geriye her şeyden güzel kalacak bir yara açılacak, yaprak yaprak rüzgarında ağızların, büyümüş ağızlarından, küçülmüş kulaklarından utanıyordum insanların. Diplerde yer göstersindi, sesime ilişsindi, beni bir kuytuya sessizce iliştirene dek ses, saç teline düşmeye hazır kar tanesi, kuyusunda cansızlaşan yosun kahvesi gibi, taraçalansın beton, sarmaşıklaşsın huzur, kararsız ve çıkarsız, her şeyden sağlam mıydı yanmaktan donuk kalmış bir kalp? Ağaçlar ayakta mı ölürdü her sonbahar? İnsan bir başka insandı uzadıkça yaşam, İnsan bir başka insandı memata geç kaldıkça. Uzak ülkelerin huşu tanrısı zincirlendi ah kadınlara. Şeytan tahtından arada hala düşer ağlardan ve çatalından zakkumun. Uyu, soluğunu tutamadığın zaman zamanın, yuvarla buğusunu şeffaf kara kağıdın.